7. sınıf arkadaşlar, herkese merhabalar. 7. sınıf sosyal bilgiler dersi 2. dönem 1. yazılı sorularını çözmeye başlıyoruz. Birinci videoyla. Birinci soru. İlk Türk matbaasının kurucusu aşağıdakilerden hangisidir? 28 Mehmet Çelebi, Takiyüddin, İbrahim Müteferrika, Harezmi. Evet, ilk Türk matbaasının kurucusu sorulmaktadır. Şıklara baktığımız zaman doğru cevap olarak C şıkkını işaretliyoruz. Bu sorunun cevabı İbrahim Müteferrika'dır. İkinci soru. Aşağıdaki uygarlık buluş eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Çinliler para, Sümerler tekerlek, Fenike alfabe, Mısır hieroglif yazısı. Hieroglif yazısı. Evet, şuradaki Çinliler, Sümerler, Fenike ve Mısır uygarlıktır. Buradakiler de uygarlıkların buluşları, bulmuş olduğu icatları. Peki bu eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Bize bu sorulmakta. Çinliler ve para yanlıştır. Diğer buluşlar ve uygarlıklar birbirine uygundur, doğrudur. Ama A şıkkı yanlıştır. Üçüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin Avrupa'yı etkilediğinin bir göstergesidir? Avrupa'ya gönderilen elçilerin gördükleri yenilikleri Osmanlı Devleti'nde uygulamaları, İstanbul'da Avrupa'dan getirtilen matbaanın kurulması, Mozart ve Beethoven gibi önemli bestecilerin Mehter Marşı'dan etkilenmeleri, Osmanlı Devleti'nin son zamanlarında Avrupa'yı yaşam tarzının rağbet görmesi. Evet, üçüncü şıkka baktığımız zaman Mozart ve Beethoven gibi önemli bestecilerin Mehter Marşı'dan etkilenmeleri. Burada Osmanlı Devleti Avrupa'yı etkilemiş oluyor ki onlar Mehter Marşı'ndan etkilenmekle Osmanlı Devleti'nden etkilenmiş oluyorlar. Üçüncü soruyu C şıkkı olarak işaret koyuyoruz ve işaretliyoruz. 3C. Dördüncü soru. Ünlü seyyah ve gezginlerin yazdıkları eserlerde Osmanlı sosyal yaşantısı hakkında hangi bilgilere ulaşılamaz? Osmanlı'da kahvehaneler, Osmanlı'nın temizlik kültürü, toplumsal sınıflar arasındaki çatışmalar, kültürel özellikler ve hoşgörü. Evet, ünlü seyyah ve gezginlerin yazdıkları eserlerde Osmanlı sosyal yaşantısı hakkında hangi bilgilere ulaşılamaz? Toplumsal sınıflar arasındaki çatışmalar bilgisine ulaşılamaz. Dördüncü soru C şıkkı. Beşinci soru. Coğrafi keşiflerin sonuçları arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz?
Dünyanın yuvarlak olduğunu kanıtlanması, ticaret yollarının değişmesi, yeni keşfedilen yerlerden Avrupa'ya bol miktarda ham maddenin aşınması, Osmanlı Devleti'nin sömürgecilik faaliyetlerine katılması. Coğrafi keşiflerin sonuçları arasında Osmanlı Devleti'nin sömürgecilik faaliyetlerine katılması sonucu yer almayacağı için D şıkkını işaretliyoruz. Osmanlı Devleti'nin sömürgecilik gibi bir faaliyeti hiçbir zaman olmamıştır. Gittiği yerlerde hep adalet götürmüştür, iyi şeyler götürmüştür. 400 sene, 500 sene idare ettiği yerlerde dilini bile öğretememiştir ki İngiltere 30-40 sene kaldığı yerlerde kendi dilini ne yapmıştır? Sömürü olarak dayatmış ve oralarda o dil konuşulmaktadır. Eğer ki Osmanlı Devleti sömürmüş olsaydı gittiği yerde şu anda oralarda Türkçe veya Osmanlıca yazılıyor, konuşuluyor olurdu. Altıncı soru, Rönesans ilk olarak hangi Avrupa ülkesinde ortaya çıkmıştır? İtalya, Almanya, Osmanlı, İngiltere. Evet, altıncı soruya baktığımız zaman ilk olarak Rönesans'ın Avrupa'da hangi ülkeye ortaya çıktığına baktığımızda bunun İtalya olduğunu görüyoruz. Altıncı soru A şıkkı. Sanayi İnkılabı ilk olarak nerede ortaya çıktı? Almanya, İngiltere, İtalya, Fransa. Evet, sanayi inkılabı denince ilk akla arkadaşlar Fransa gelir. Bu hataya düşmeyelim. İlk olarak çıktığı yer İngiltere, Birleşik Krallık İngiltere'dir. 7. soruyu B şıkkı olarak işaretliyoruz. 8. soruyla devam ediyoruz. Orta Çağ, burada bir boşluk var. Avrupa'sında düşünmeye ve araştırmaya yer vermeyen, kilisenin söylediklerini kabul eden düşünce sistemidir. Yukarıda tanımı verilen kavram aşağıdakilerden hangisidir? Skolastik düşünce, Rönesans, derveylik, özgür düşünce. Evet, buradaki boşluğa gelecek kelime arkadaşlar A şıkkı skolastik düşüncedir. Onun için burada A şıkkını işaretliyoruz 8. soruya cevap olarak. 9. soruya geldik. 9. soruya başlamadan bir hatırlatmada bulunuyoruz. 7. sınıfa ait iki tane oynatma listesi var. Eğer ki İmam Hatip okuyorsanız 7. sınıf Arapça ders kitabının, İmam Hatip Arapça ders kitabının Türkçe'ye tercüme edilmiş hali var. Oynatma listelerinden ulaşabilirsiniz. Yine 7. sınıfa ait oynatma listelerinde yazılı sınav soruları var. Bilginiz olsun. Evet, 9. soru.
Türk İslam tarihinde bilimsel faaliyetlerin sürdürülmesine önem verilmiş, bilim adamları ve yaptıkları çalışmalar hükümdarlar tarafından desteklenmiştir. Aşağıdakilerden hangisi Türk İslam tarihine adını yazdıran bilim adamlarından biri değildir? Ali Kuşçu, Biruni, Galileo, Takiyüddin. Evet, bunlardan birisi değildir diyor. 9. soruya baktığımız zaman C şıkkı olarak işaretliyoruz. 9. soruyu arkadaşlar. 9. soru C şıkkı. 10. soru. İpek ve baharat yollarının Osmanlı Devleti'nin eline geçmesi Avrupalıların yeni yollar aramaya sevk etti. Bu yeni yollar arama girişimleri sırasında pek çok yer ilk kez keşfedildi ve yeni ticaret yolları bulundu. Bahsedilen olayın adı nedir? Rönesans, reform, coğrafi keşifler ve keşif. Evet, 10. soruya baktığımız zaman coğrafi keşifler olarak işaretliyoruz. Çünkü yukarıdaki tanıma baktığımız zaman buraya en uygun cevap coğrafi keşifler olmaktadır. 10. soru C şıkkıydı. 11. soru dost dost diye nicesine sarıldım. Ben sadık yarim kara topraktır. Benim sadık yarim kara topraktır. Beyhude dolandım, boşa yoruldum. Benim sadık yarim kara topraktır. Yukarıdaki dörtlük hangi ozanımıza aittir? Neşet Ertaş, Aşık Veysel Şatıroğlu, Karacaoğlan Yunus Emre. Evet, buradaki dörtlüğün kime ait olduğu sorulmaktadır. Aşık Veysel Şatıroğlu'na aittir. Onun için burada B şıkkını işaretliyoruz. 12. soruyla devam ediyoruz. 12. soru dedik. Osmanlı Devleti'nde köylü toprağını iyi kullanmaz ve 3 yıl arka arkaya boş bırakırsa toprağı kullanma hakkı elinden alınır ve başkasına verilirdi. Bu durum Osmanlı Devleti'nin aşağıdakilerden hangisine önem verdiğinin göstergesidir? Sosyal sınıf ayrımına, özel mülkiyet hakkının gelişmesine, ülke bütünlüğünü sağlamaya, üretimde sürekliliği artırmaya. Evet, burada arkadaşlar baktığımız zaman Osmanlı Devleti köylüye bir toprak veriyor. Bu da iyi kullanmıyor. 3 yıl arka arkaya ekmiyor. Burada ne anlıyoruz? Elinden aldığı zaman üretimde sürekliliği artırmaya anlıyoruz ki üretimde süreklilik artsın diye onun elinde ne yapıyor? İyi kullanamadığı için alıyor. 12. soruyu D şıkkı olarak işaretledik. 13. soru.
Gök cisimlerinin incelenmesini ve astronominin gelişmesini sağladı. Kitapların bol ve ucuz olmasını sağladı. Yukarıdaki özellikleri verilen icatlar hangileridir? Teleskop, matbaa, teleskop, yazı, matbaa, kağıt, barut, yazı. Evet, burada gök cisimlerinin incelenmesi ve astronominin gelişmesini sağladı teleskop. Kitapların bol ve ucuz olmasını sağladı. Bu da nedir? Matbaadır. O zaman A şıkkını işaretliyoruz 13. soru için. 14. soru. Aşağıdakilerden hangisi geçmişte dünyaca ün yapmış önemli ticaret yollarından biri değildir? İpek yolu, Kral yolu, Kara yolu, Baharat yolu. Evet, 14. soruya baktığımız zaman arkadaşlar C şıkkı olarak işaretliyoruz. Karayolu geçmişte dünyaca ün yapmış önemli ticaret yollarından biri değildir. 14 C. 15. soruyla devam ediyoruz. İslam dünyasının en büyük düşünürlerinden biri İbn Sina'dır. İbn Sina birçok konuda eser yazmış, felsefe, tıp, fizik ve matematik konularında yazdığı eserler başvuru kitabı olarak Avrupa Üniversitelerinde okutulmuştur. Verilen bilgilerden İbn Sina ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisinin cevabına ulaşılamaz? İbn Sina kimdir? Orta Çağ Batı dünyasında nasıl tanınmaktadır? Hangi alanda eserler yazmıştır? Onu örnek alan bilim adamları kimlerdir? Evet, buraya baktığımız zaman hangisine ulaşılamaz? Soru bu şekilde sorulmuş. İbn Sina hakkında onu örnek alan bilim adamları kimlerdir? Buna ulaşamayız. Onun için D şıkkını işaretliyoruz 15. soru için. 16. soru, aşağıdakilerden hangisi tımar sisteminin yararlardan biri değildir? Vergilerin düzenli toplanması, padişahlık sisteminin korunması, üretimde verimlilik ve süreklilik sağlanması, sürekli ve düzenli bir ordunun oluşturulması. Evet, 16. soru sonuncu soruydu. Bunu size bırakıyoruz. Bunun cevabını yorumlar kısmına yazıyorsunuz. A, B, C, D herhangi hangisi ise doğru cevap. Evet, 7. sınıfa ait iki tane oynatma listesinden bahsetmiştik arkadaşlar. Onlar hakkında tekrar bilgi verelim. İmam Hatip 6. sınıf Arapça ders kitabının tercümesi var. Oynatma listelerinde 1. üniteden 6. üniteye kadar 2. dönem için 4, 5 ve 6. üniteler okutulmakta. Arapça olarak yazıldığından dolayı haliyle zordur, kolaylık olsun diye cümleleri, kelimeleri, telaffuzları, ifadeleri Türkçe'ye tercüme ettik. Arapça ifadelerin altına ekledik. Birincisi bu. İkincisi de İmam Hatip ve İmam Hatip okuyanlar ve okumayanlar için 6. sınıfa ait bu derste olduğu gibi bazı derslerin sınavda çıkmış soruların çözümü var. Sosyal bilgiler, temel dini bilgiler, Kur'an-ı Kerim, Peygamber Efendimizin hayatı, siyer, Arapça, din kültürü ve Türkçe. Bilginiz olsun. Bunları oynatma listelerinden ulaşabiliyorsunuz. Tekrar görüşmek üzere, selametle kalın. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayınız destek için.